Merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte kayacağız. Ben patenle kayacağım tabii ki. Anne patenlerimi gösterir misin? Kırmızı paten. Bilekler, bileklik taktım, her şeyimi hazırladım.
Ben
Çıkabilecek miyim? Daha sonra çok bilmiyorum da.
arkadaşlar anlatabilecek miyim ama bu oyunda hepiniz yapmaya başladım.
Aynen. Ne yapayım?
Gideceğim, bye bye. Bize görüşürüz.
Arkadaşlar korka korka yapıyor.
Hadi ben gidelim.
Arkadaşlar galiba alıştım biraz.
Ya baba bu yapıyor alın ay kayo biraz daha ya baba bir Arkadaşlar bu video yaptığımız güzeldi. Yani gidelim. Hadi bye bye.
Yokuş, yokuşta, yokuş bitince yarışa.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Mete'ye şaka yapacağım. Mete yanlış yere gidiyorsun. Şaka yaptım. Hala yanlış yere gidiyorsun. Hala yanlış yere gidiyorsun.
Arkadaşlar bu videomuz olursa beğendik.
Mete seni kandırdım.
Like, Seni kaptırdım. Oo, oo, oo.
Mete, yeri geçtin. Buraydı. Arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik.
Aa, olmaz öyle. Hemen bitiremezsin.
Neden?
Devam edeceksin. Pes etmek yok.
Ne?
Daha bir şey gösteremedin ki arkadaşlarına.
Eğer bitti.
Aşağıya inerken de.
Anne oradan düşerim ama.
Olsun. Yapamasan da denemen önemli olan. Önemli olan denemektir. Yavaş yavaş başaracaksın.
Ay.
Şimdi aşağı doğru mu gideceğiz? Hadi bakalım. Hadi sana güveniyorum. Sen de kendine güven. Başarabilirsin.
Oo.
Kaskın, dizliğin hepsi takılı. Hiçbir şey olmaz. Haydi kalk. Haydi güven kendine haydi. Bak seni izliyor arkadaşların. Onlar da sana güveniyorlar. Ece başaracak diyorlar. Eminiz diyorlar.
Güven.
Oh,
Hoppa. <laughs> Gayet iyiydi. Haydi.
Oho, şu çiçeğe kadar tamam mı?
Tamam. Oo.
Acıdı.
Bir şey olmaz bak. Taytında hiçbir şey yok. Dizliği biraz yukarı çek. Yukarı çek dizliğini. Tamam. Tam dizinde kalırsa bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Herkes düşe kalka öğrendi bunu.
Az kaldı.
Haydi.
Arkadaşlar sizin sayenizde güvenim artıyor.
Hadi herkes sana güveniyor. Haydi Ece.
Az kaldı.
Yaptım. Yaptım arkadaşlar.
Evet, şimdi bir tur daha yukarıya çıkıp ineceksin, tamam mı?
Tamam.
Evet, Ece tekrardan deneyecek.
Ben sola yapıyorum derken düşeceğim diye korkuyorum.
Düşmen önemli değil Ece. Dirsekliğin var, kaskın, bilekliğin, her şeyin var.
Sadece ufak bir çizik mi olabilir?
Hiçbir şey olmaz. Evet, kendine güven.
Arkadaşlar şu delikler, şu delikler takılmasın diye uğraşıyorum. O delikler beni düşürüyor. Anne mesleğini biraz çeksene.
<laughs> Ece'yi yine yerde bulduk. <laughs> Haydi Ece. Haydi Ece.
Orada dur anne, orada bitiyor ya.
Tamam, bekliyorum burada.
Dur anne, ben duracağım.
Durdum, tamam tamam. Evet.
Yaptım arkadaşlar.
Evet, şimdi.
Heh.
<laughs>
Tabii ki de.
Yani.
Yoruldun mu?
Ben de yoruldum.
Yorucu değil mi? Sen de mi yoruldun? Seninki de çok yorucu. Evet Ece. Şimdi son tur aşağıya bir kere daha in.
Anne.
Sonraki videomuzda daha iyi bir şekilde kayarsın. Kendini biraz geliştirmiş olursun diye düşünüyorum. Evet hadi bakalım.
Mete çekil önümden. Önümden çekil. Mete!
Var mı? Tamam Ece, çekilir o. Ece. Ece ama kendin yapıyorsun şu anda.
Ne yapayım önüm?
Kendin korkuyorsun. Bir şey olmaz, önünde değildi o.
Önümdeydi anne.
Hayır, korkmayacaksın. Başarırsın bak.
Ben korktum için değil. Mete önümde olduğu için.
Mete önde olduğu için kendini yere attın. Öyle bir şey yapma. Mete çekilirdi. Evet. Ece'yi gene yerde bulduk.
Yanlış.
Ben kazandım.
Mete yanlış çiçek.
Evet sen de gel.
Ben, ben de
Evet Ece, tebrik ederim.
Son bir kez çıkarken de görsünler mi arkadaşlar?
kazandım.
Olur istiyorsan sen.
Tamam.
Ya ama ben de kazandım.
Arkadaşlar siz de bana güvendiğiniz için benim de güvenim artıyor. Hepinize teşekkürler.
Ben de kazanmışım. Mete görmüyorsun. Bye bye.
Hadi bakalım Ece. Madem kendine güvendin bir kere daha çık.
Onları sessiz. Arkadaşlarım isterse daha daha uzunluğunu da yapın.
Evet bak biraz daha hızlandın sanki Ece. <laughs> Bravo. Mete yapma anneciğim, hadi gel. Hoppa, tamam bir şey olmaz.
<laughs> Mete kenara çık annem. Ablan geliyor, çarpışmayın.
İkimiz de kazandık.
Hadi biraz daha var. Orası değil, burasıydı.
Tamam.
Ece bir kere düştün, fark ettin mi?
Evet.
Çok iyi. Hadi şimdi geri dönerken de bir kere daha çekelim.
Ben mi kazandım?
Sonra bitsin mi?
Evet, üç tur atmış oluyorsun.
Ben mi kazandım anne?
Sonra bitsin. Aferin Meteciğim sana da. Evet Ece, hiç yere düşmeden dön bakalım.
Anne. Peki.
Haydi Ece, sana güveniyoruz. Ece, Ece, Ece.
Anne sessiz ol. Dikkatimi verdim.
Tamam.
Anne çok hızlı. Anne.
Hiç korkma, aynı hızla devam et. Hiç korkma, aynı hızla devam et. Çok iyisin. Çok iyisin. Korkma, bırakma kendini, bırakma. İyi misin?
Şu ambulans dikkatimi dağıt.
Bak bir şeylere odaklanma. Sadece kaymaya odaklan. Tamam mı anneciğim? Olsun, daha çok yenisin.
Anne fark ettin mi? Bir kere düştüm.
Evet, o, o da dikkatini dağıttığın için düştün. Yoksa düşmeyecektin. Çok hızlandığın için panikledin. Hadi bakalım, bitmesine çok az kaldı Ece. Seni bekliyoruz.
Anne, anne, anne.
Mete sen de gel.
Bay bay arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Like'ları bekliyoruz.
Mete sen bir şey söylemek istiyor musun?
Ay, gözü arkadaş.